Ey Allah'ım! Gözlerim dolu, içim yorgun, dilim dua ile. Sana geldim. Beni bana bırakma. Düşüncelerime, korkularıma, hatalarıma teslim etme. Ne zaman bir çıkmazda kalsam, senin rahmetini aradım. Ne zaman kalbim daralsa, senin merhametine sığındım. Allah'ım, gecenin örtüsü altında gizlediğim her gözyaşımı sen gördün. İçimden ettiğim her kelimesiz duayı sen duydun. Kimseye anlatamadıklarımı sen bilensin. Allah'ım, bu gece sadece kendim için değil, bütün dua edenler için de yalvarıyorum. Kimsesizlere yoldaş ol, hastası olanlara şifa ver. Borcu olanların yükünü hafiflet. Yetimi koru. Mazluma sahip çık. Rabbim, gecenin en sessiz, en derin anında dualarımızı kabul eyle. Kalplerimize sekinet, ruhumuza şifa, hayatımıza bereket ver. Ve ne olur Allah'ım, bizi huzurunla uyut, affınla uyandır. Amin.